Laparoskopi nedir? Jinekolojide nerelerde kullanılır? Laparoskopi bir kapalı ameliyat biçimidir. Laparoskopide açık ameliyattan farklı olarak hastanın karnında yaklaşık yarım santimlik delikler delinmekte ve bu delikler aracılığıyla önce bir kamera karın içine yerleştirilmekte ve kameranın yanında bizim laparoskopi aletleri dediğimiz uzun çubuk şeklinde aletler karına uygulanmakta ve ameliyat işlemi bu aletlerle gerçekleştirilmektedir. Laparoskopinin avantajı, açık cerrahi avantajı, açık cerrahide hastada bir kesi oluşmaktadır. Bu hastanın ameliyat durumuna göre eğer bir kanser cerrahi ise yukarıdan aşağıya, eğer jinekolojik bir cerrahi ise miyom ya da over kist cerrahisi ise daha çok enlemesine bir kesidir. Laparoskopide bu kesiler yapılmamaktadır. Hasta kapalı ameliyat edilmektedir. Kapalı ameliyatın avantajları kanama miktarı daha az olmakta, ameliyat sonrası da ağrı ve enfeksiyon daha az olmaktadır. Hasta kozmetik olarak daha avantajlı hale gelmektedir. Bunun yanında yine laparoskopik ameliyatlardan sonra hastanın rutin yaşamına ve işine dönmesi daha da kolaylaşmaktadır. Laparoskopiyi biz hangi alanlarda kullanıyoruz? Laparoskopiyi jinekolojide hemen hemen her ameliyatta kullanabiliriz. Bunlar neler? Miyom ameliyatları, çikolata kisti dediğimiz endometrioma ameliyatları, yumurtalığın değişik kist ameliyatları ve yine tüplerle ilgili ameliyatlar, tüplerin açılması ameliyatları ya da tüp ligasyonu dediğimiz istenmeyen gebelik durumlarında tüplerin bağlanması ameliyatı. Bazı kanser ameliyatlarında kullanmaktayız. Yine laparoskopiyi rahim sarkması ameliyatlarında kullanmaktayız. Yani jinekolojide laparoskopi günümüzde giderek yaygınlaşmaktadır ve hemen her alanda kullanılmaktadır. Hatta yakın gelecekte bütün jinekolojik ameliyatların önemli bir kısmının laparoskopi ile yapılması olasıdır.